Merhaba arkadaşlar yine abi ya. Abi az önce bir kaza yaşandı. Videoyu silmek zorunda kaldım orada. Ha çünkü annem geldi. Anne. Bu çalışmıyordu değil mi? Evet çalışıyor. Heh. Bu kafamızı alıyordu. Biliyoruz abi. Bu da şey suyumuzu içiyordu. E bu böyleydi. O kadar yani. Ya abi alerjim var. Ne yap? Alerjim geçmiyor. Ee, pardon. A ya abi yeter ya yeter yeter yeter. Şu an kaç dakika? Bir dakika olmuş. Hay abi. İlk defa kısa video yaptı. Ya. Abi on saniye oluyormuş düşünsenize. on saniyelik bir video. <laughs> A, ya. Ya. Tamam abi başka bir yer. Bu parkuru yapacağım abi söz. Abi sizlere bu parkuru yapıyor. Ya. Yeter. Yeter. Abi ya bura ne kadar biraz bazı yer biraz zor gibi ya. Bana zor gibi geldi. Yok ya gelmemiş. Aynen kolay ya kolay buralar. <gasps> Oğlum orada. Baba baba ince yollar. İnce yollar kolay. Baba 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 adamlar ayarlamış. Evet, gidemiyoruz bak. Elimle yapmayı denesem bile gidemiyor. Hadi hadi. Oha gittik. Şimdi küçülüyor. Abi şaka, şaka gibi ya. Abi en sonunda düştü şaka gibi. Şaka gibi ya. Abi bir talihsizlik yaşanmıştı orada. Ben tam videoyu <laughs> durduracak. Annem ya yanlışlıkla videoyu kapattım. Abi şaka gibi ya. Şu an kaç dakikada? üç dakikadayız.
Abi buraya da glitch yaparak girebiliyordu. Bakın adamlar şöyle yaparak giriyordu. Dur bak şöyle açı bir hareket yaparak ha, öyle gidiyorlardı. Ya yine suymuş. Ya buraları tamam. Tamam abi. Oraları göstermedim. Bir daha yapsaydım abi kötü olurdu. Burası sanırım şarjlı değil ben. Aha. Esele. Ah. Bu ne? <laughs> Minnak bir şey oldu. O. O. Ee, kötü oldum. Ee, bir dakika. Abi şu minnak bak ya. Minnak. Ne kadar da ee, üzeri e, iki boyutlu karaktere benziyorum. Adamın kafası. Abi bir keresi tam on ikiden vurmayı deneyeceğim. Hadi bismillah. Ah. Tamam, tam ortalayayım. Tam ortaladım abi. Tam ortaladığımı düşünüyorum. Hadi bir tane deneyeceğim. Tamam abi, atabilirsem. Attım. Yes, attım. Abi de deniyor. <laughs> Kolaydan geçti. Merhaba abi. A ee, abi gerçekten iki boyutlu karaktere benzemiyor muyum? <laughs> Benziyorum biraz ya. Abi gerçekten biraz benziyorum. Bu arada ha, katil kim ikiye geldi. Şey on dakika süre dolunca. Evet şu an altı dakika oldu. Sayıcıya göre. Dur sayıcıyı şuraya alayım.
Bakın bu V I P alanı derken arkadaşlar bir şey buldum. Bu ne? Aa, saklanma yeriymiş. Aga be. Bak abi, buraya girmek için elli Robux ödememiz gerekiyor. Abi sizlerle bir challenge yapacağım. Yani her sefer ya, ya ben böyle bir noob olamam ya. Ben böyle bir noobluk görmedim abi. Aşağı nasıl düştüm oradan? Hadi son üç dakika. Acaba otuz dakika yaptım mı videoyu? <laughs> Abi zaten bir videom da yirmi dakika olmuştu. Aha. Bu makine şey değil mi? Kaç abi, kaç kaç kaç. Oh. Başım. Ah. Sen bu şey görüyor bizi. Bu arada adamlar oyunu çok emek harcamış. Bakalım abi. Hangi gelecek bana? Bu geldi. Ee, haydi bakalım. Bomba. Abi niye gidemiyor? Biri mi yazdı? Abi hatta helal olsun. Samet Karataş'ta. O. <laughs> Bu ne? Tamam abi, süren son kez dolmadan. Ne sekiz dakika mı? Bir dakika abi, siz sıkılmayın diye. Arkadaşlar geçemedim maalesef. <laughs> Az önce bir kaza yaşandı. Şu an babamın tam beni birazdan arayabilir. O kadar yani.
Kafam nereye gitti? Arkadaşlar kafam uçtu. Hadi bir daha dönüyorum. Bu sefer kafam yine de uçtu. Dur şöyle deneyeceğim bir daha be. Şöyle gelirsem eğer olur. Ama ah. Hadi bir daha deneyeceğim. Ah. Abi şöyle yapabilir. Tam ortalıymış gibi ama. Oh. Kafam nereye gitti? Abi şöyle yaparsam olur mu? Hadi son kez şansımı deniyor. Kafam nereye gitti? Tamam abi. Bir sonraki. Evet dostlar, katil kim ikiye girdi. Bu sefer değişiklik olsun diye yirmi beş dakika yapacağım. Evet, yirmi beş dakika. on beş dakika ha, ha, oynayacağım. Az çünkü oyun biraz popüler. Hani olduğu için. Bu telefon ne yerim abi? Aha. Başla. O ne? Abi böyle ne oluyor? Az önce ne oldu? Söyleyebilen var mı? Ha bunlar hani İngilizce konuşuyor. Acaba oyuna küfür. Şaka şaka. Roblox bizi banlar ha, doğru. Ulan demeyeyim de. Abi mitik yer çıktı mı ya? Çıkmış olsun. Ya göremedim ya. Mitik yer mi ne? Ha, pitik mi mitik? E. Acaba şöyle bir şey. Abi. Videonun en sonunda da kal. A ne? Nasıl? Ne? Na, na, ne? Nasıl? Nasıl oldu bu?